H T V, Türkiye'nin sağlıklı yaşam televizyonu.
Günün meyvesinde kivi var. Malum kış ayları geldi, bağışıklık sistemi zarar görebiliyor. Birçok insanda gribal enfeksiyonlar var. Dolayısıyla çevremizdeki kime baksak ya hapşırıyor, ya üşüyor, ya hasta duruma gelmiş durumda. Biz de bugün dedik ki kiviyi anlatalım size. Sevgili Neslihan Hanım, sizin kiviyle ve meyveyle aranız nasıl diye soracağım ama.
Hmm. Çok sevdiğim şey meyve. Kivi hiç eksik olmaz dolaptan. Ama ben yetiştiremiyorum tabii kiviyi. Satın alıyorum. Vitamin küpü.
Ben zaten şimdi faydalarını anlatacağım. Şimdi baktığınız zaman hani e, bunların da organik olmayanları var mı?
Hmm. Şimdi bu soruyu soracağınızı tahmin ettim ama <laughs> siz şimdi bana hile yapmışsınız. Ne kabukları var, ne görünüşü. Soyulduktan sonra nasıl anlayacağım ben onu?
Biz biz bizde bizde böyle.
<laughs>
Biz her şeyi saklıyoruz. Bakalım tadından anlayabiliyor musunuz diye.
Ya şimdi bir tane şundan yedim. Kurutulmuş zaten, bunu anlayamayacağım.
Evet.
Bir tane de bundan yiyeyim.
Neslihan Hanım onların tadına bakarken ben de hafif hafif size faydalarını anlatayım. Zaten birçoğunuz biliyorsunuz C vitamini deposu kivi. Yani o kadar fazla C vitamini içinde bulunduruyor ki günde iki tane kivi yerseniz neredeyse günlük vitamin, yani C vitamini ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz. Hemen dönüyorum size. Nasıl?
Doğruyu mu söyleyeyim?
Doğruyu söyleyin tabii.
Çok lezzetsiz bir kivi bu ama.
<laughs> Ya cimrilik yapmışlar diyeceğim ama yani ben...
<laughs> Evet. <laughs> Ama ne tadı var ne tuzu var. Bunu kivi gibi değil vallahi.
Yok cim... Lafımı bitiremedim. Hani cimrilik yapmışlar diyeceğim ama o kadar e, yüksek rakamlar ödediler ki bu kiviye.
<laughs>
Yani biz elimizi sürmeye çekiniyoruz çünkü e, tabii canım, yani ben yayın öncesi yemek istedim.
Şaka.
İsmi lazım olmayan bir yöneticimiz o kaç para biliyor musun dedi. Bakın ben size bir şey demiyorum. Yiyebilirsiniz siz.
O zaman bu organik demek ki. <laughs> Pahalı olduğuna göre ama.
Efendim şaka bir tarafa. E, potasyum zengini bir meyve, inanılmaz derecede potasyum bulunduruyor içinde. Eğer vücudunuza kramplar giriyorsa, spor sonrası kaslarınıza ağrılar oluyorsa, rahatsızlıklar yaşıyorsanız kivi bunun için birebir iyi gelecektir. Bunu bilmenizi istiyorum. Aynı zamanda magnezyum ve kalsiyum zengini. Zaten kemik gelişimi için çocuklarda, bayanlarda kemik erimesine karşı muhakkak kullanılması.
Tabii.
Önemli değil, bırakın düşsün, problem değil. Nasıl olsa kaldırırız.
Olsun ben, ben düşürdüm, ben alayım.
Gördüğünüz gibi aynı zamanda konuklarımızı <laughs> çalıştırıyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Neyse.
Ben çalışmaya alışığım.
Bunun yanında çok yüksek oranda lif barındırıyor içinde. Dolayısıyla bu lifler bağırsakların daha iyi çalışmasını sağlıyor. Kabızlığı önlüyor. E, sinir ve sindirim sistemine inanılmaz iyi geliyor. Solunum yolu enfeksiyonlarında zaten e, çok etkili. Siz de kullanır, hani yediğiniz zamanlarda bunları bilerek e, tüketiyorsunuz muhakkak.
Tabii tabii. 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 Yani özellikle e, dolaptan eksik olmayan bir meyvedir kivi.
Ne kadar güzel.
Yani e, biz de zaten izleyicilerimize olabildiğince bütün faydalarını anlatıyoruz ki onlar da değerlendirsinler bunu.
Evet.
Kan basıncını dengeliyor. E zaten e, çok miktarda su bulundurduğu için kanın daha sulu olmasını sağlıyor. E, kanı temizliyor. Öyle bir özelliği var.
Evet.
Düşünseniz yani hani e, tamam ciğerlerimiz, kalbimiz kanı temizliyor, pompalıyor ama kivi de bir taraftan kanın temizlenmesini sağlıyor.
Evet, tabii.
Mide sağlığını koruyor. Mide sağlığını koruyor derken tabii ki ülser, gastrit, reflü oluşumuna daha etki sağlıyor. Zaten sindirimi kolaylaştırdığı için de midenin daha iyi çalışmasını sağlıyor. Ciltteki yaşlanma belirtilerini azaltıyor. En güzel etkisi de bu olsa gerek bayanlar için.
<laughs> Daha ne?
Değil mi?
<laughs> Günde kaç tane yemek lazım acaba?
Günde iki tane yemek lazım.
<laughs>
Yani e, siz kivi haricinde en çok mutfağınızda hangi meyveleri bulunduruyorsunuz?
Şimdi şöyle, ben bir kere sabahları kahvaltıda prensip olarak bir meyve salatası mutlaka kahvaltı masasında oluyor. Ama salata şeklinde küçük küçük onları doğruyorum falan. Bazen hafif bir likör koyuyorum ki hani daha yenilebilir hale getireyim diye. Avokado çok kullanılıyor.
Yiyorsunuz. Çok güzel.
Evet, elma çok kullanılıyor. Muz, portakal,
Yani me- meyvenin her türlüsü anladığım kadarıyla sofranızda mevcut.
favoriler. Evet, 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 evet.
Ya tabii ki biz hem kurusunu aldık burada hem de tazesini aldık. Ama ben hep söylüyorum ya, olabildiğince mevsiminde meyveleri tüketelim.
Evet.
E, bunlar şekerle kurutulmuş. Tabii ki faydası var, yok demiyorum. Ama ekstra içine şeker ve nişasta katıldığı için doğalını, yani tazesini tüketmek için sizin için çok daha iyi olacak.
Tabii.
Sözünüzü kestim, özür dilerim, bir şey söylüyordunuz sanki.
Estağfurullah.
Evet.
Hayır, yani meyve masadan eksik olmaması lazım gelen bir şey. Ben evde e, yani herkes bazen üşeniyor, gideyim de bir dolaptan meyve alayım, işte soyayım, yiyeyim, ayıklayayım. Şöyle bir sistem koyuyorum. Akşamları herkesin başucuna soyulmuş o gün ne meyve varsa. Bir de akşam yemeği yok ya, arada acıkanlara iyi oluyor.
Çok güzel.
Hem bastırıyor hem de gece meyve yiyoruz.
Ne güzel.